Tarih onu güzelliğiyle hatırlıyor. Ama o güzelliğinden çok daha fazlasıydı. Zekası, dili, cesareti ve stratejileriyle tarihin en büyük imparatorluklarından birine yön verdi. Bu, Kleopatra'nın hikayesi. Milattan önce altmış dokuz yılında Mısır'ın en zengin ama en çalkantılı döneminde doğdu. Ptolemaios hanedanının bir üyesiydi. Yunan kökenliydi ama Mısır halkının dilini konuşan ilk Ptolemaios hükümdarıydı. Bu detay küçük gibi görünse de Kleopatra'nın farkı burada başlıyordu. Halkına sadece hükmetmek istemedi. Onların parçası oldu. Henüz on sekiz yaşındayken küçük kardeşiyle birlikte tahta çıktı. Ama tahtın ortasında tek bir koltuk vardı. Saray entrikaları, iktidar hırsı ve bölünmüş güç. Sonunda kardeşi tarafından sürgün edildi. Fakat Kleopatra sıradan biri değildi. Tahtı kaybettiğinde bile geri dönmenin bir yolunu buldu. Ve o yol Roma'dan geçiyordu. Roma'nın en güçlü adamı Jül Sezar. Dünyanın kaderini değiştiren bu adam, Nil kıyısında bir halının içine sarılıp karşısına çıkan genç bir kadını gördü. O kadının adı Kleopatra'ydı. Tarihçiler bu sahneyi abartılı bulsa da şu bir gerçekti. Kleopatra, Sezar'a sadece bir beden değil, bir vizyon sundu. Mısır'ı ayakta tutacak kadar akıllı, Roma'yı etkileyebilecek kadar cesurdu. Sezar'la birlikte hem iktidarını geri aldı hem de bir oğul doğurdu. Sezaryon. Ancak Sezar'ın Roma'daki düşmanları onu susturdu ve Kleopatra bir kez daha yalnız kaldı. Ama o hiçbir zaman yalnız savaşmadı. Bu kez Sezar'ın ardından gelen en kudretli adamla ittifak kurdu. Marcus Antonius. Kimi kaynaklara göre bu bir aşk hikayesiydi. Kimilerine göre ise sadece bir stratejik ortaklıktı. Ama gerçek şuydu. İkisi de biliyordu ki Roma'nın kaderi bu birlikteliğe bağlıydı. Birlikte Roma'nın doğu kanadını kontrol ettiler. Ancak batıda yükselen yeni bir güç vardı. Octavianus, yani geleceğin Augustus'u. Ve Kleopatra onun için bir tehditti. Çünkü artık sadece bir kadın değil, Roma'yı bölme potansiyeli taşıyan bir hükümdardı. Yunanistan açıklarındaki Aktium'da Octavianus ile Marcus Antonius ve Kleopatra'nın güçleri arasında bir deniz savaşı yaşandı. Octavianus bu savaşı kazanarak Roma'nın tek hakimi oldu. Antonius savaş sırasında Kleopatra'nın öldüğünü sanarak yaşamına son verdi.
Kleopatra da kısa süre sonra kendi isteğiyle hayata veda etti. Sarayın altın işlemeli duvarları arasında bir tahtın önünde nasıl öldüğü hala tartışmalı. Ama nedeni çok netti. O kendini zafer ganimeti sayacak biri değildi. Kleopatra'nın ölümüyle Mısır artık Roma'ya bağlandı. Binlerce yıllık krallık sona erdi ama adı unutulmadı. Çünkü Kleopatra yalnızca bir kadın değil, bir imparatorluğun son güneşi, tarihin en zeki oyuncularından biriydi.